Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Beyler hoş geldiniz.
Gölün önünde değiliz. Bugün timsahlar yok. Bugün normal ev manzarası, mahalledeyiz. Bugün araba incelemesi yapacağız yine. Çok farklı bir iş yapıp yine Bmw inceliyoruz. <laughs>
Evet, her zamanki gibi şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Evet, sol tarafımızda Kaan abimizin en sevdiği BMW'si, en favorisi. Hayatta satmaz. Teklifler geliyor ama satmadığı güzel bir araba.
Evet.
Lime Rock M3.
Aynen.
Sağımızda ne var?
Burada da 2011 model 4 kapısı var. Eski videolardan zaten birkaç video öncesinde M4 CS'i satacağımdan bahsetmiştim.
Evet.
Hala satmadı. <laughs> Satamadı yani. M4 CS'i işte yani satıp bunu alacaktım. Daha satamadı ama satacak. Kader olarak bu geldi yani. Bunu kaçırmak istemedim. Ona biraz sonra detaylı girerim. Dediği gibi Okan'ın burada 2013 model Lime Rock kupesi yani E92. Bu kasalarda kupe olunca 92, işte 4 kapı olunca E90, üstü açık olunca da E93 oluyor. Yani 3 tane kodu var. Gerçi Station Wagon'un da kodu vardı. O Amerika'da var mı bilmiyorum. Bir de alakamız da yok zaten onunla.
Evet.
Bu E90 modeli. Lime Rock tamamen orijinale yakın. Sadece yere biraz daha basık bu. Önündeki karbon parçalar, arabada yani bütün karbon parçalar orijinal fabrikadan gelme, rengi orijinal fabrikadan çıkma, jantları orijinal, sadece basık ve egzoz sistemi farklı Lime Rock modeline göre. Bunu da detaylı anlatacağım biraz sonra. Bu arabaya gelirsek ama bu arabanın en büyük özelliklerinden biri araba Le Mans mavisi diye geçiyor.
Le Mans mavisi.
Evet, Le Mans mavisi diye geçiyor. Bulması zor. Ama daha da bulmasını şimdi zorlaştıran şeyi sunroofu yok. Sunroofsuz modeli. Araba düz vites. Lime Rock çift kavramalı debriyajlı yani DCT şanzıman var. Bunda 6 ileri düz vites var. O daha da özelleştiriyor. Ondan sonra araba neredeyse en boşlarından biri. Amerika'da sistem biraz daha farklı çalışıyor Türkiye'dekilere göre. Türkiye'de tabii araba yani mesela bir M3 ne kadar doluysa o kadar para ediyor ya da insanlar onu almak istiyor. Amerika'da da tam tersi. Arabanda mesela deri döşeme yoksa M3'ünde ama bakın hani karıştırmayalım.
Bmw özel sanki bir tık daha.
Tutup da BMW 320'den bahsetmiyoruz yani M3 olarak bahsediyoruz. Deri döşemesi olmazsa, kumaş koltuklu olursa fiyatı daha da pahalı. Alırken daha ucuz ama ileride daha değerleniyor. Bunun hastaları onun peşinde oluyor. Mesela ben de öyle arabaları daha çok seviyorum. İşte koltuğu mesela elektronik koltuk değil, elle ayarlanan koltuk olunca aa diyor adam, elle ayarlanan koltuk mu var? Ulan daha ucuz zaten. <laughs> Ama herkes onu elektroniği aldığı için zamanında çok az insanlar manuelle yani elle ayarlanan aldığı için Az bulunuyor. Az bulunan şey de tabii değerleniyor.
Tabii değerleniyor.
Mesela sunroof muhabbeti. Her BMW'de o sunroof vardır ama işte M3 alıyorsan bunun olmaması lazım. Ama bulması da çok zor. Şimdi hani alana da bir şey denmez.
Hı hı.
Onun da mantığı sunroof burada ağırlık yapıyor. Sen burada ağırlık istemezsin. Daha aşağıda istersin arabanın daha hızlı gitmesi için falan.
Hı hı.
Ha, o hızlılık sana bir fayda sağlar mı? Bizim gibi adamlara sağlamaz. Biz sonuçta piste çıkan adamlar değiliz ama elindeki malın değerini arttırır. Öyle bir güzelliği var.
Evet. Bu arabayı nereden buldun sen bu arada?
Evet, bu arabayı nereden buldum? Hatırlıyorsun benim yok.
İnternetten.
Bir arkadaşım var. Hatta bir M'i de ondan almıştım.
Yine o yukarıda.
Arada bahsediyordum. Evet, bu yukarıda.
Okey.
Ondaydı. O sattım dedi. Ben kaçırdım dedim. Artık yapacak bir şey yok. O zaman başka bir araba kovalayayım dedim. Yine değerlenecek ve değerini kaybetmeyecek. Sonra o da şey dedi. Kaan dedi alacak kişi dedi E39 M5 aldı dedi. Eski kasa M5 8 silindir. Sadece düz vites geliyor.
Hı hı.
Bayağı bir M5 o da. Yani tarihe girenlerden. Onu aldı dedi. Bu boşa çıktı dedi. Ben de dedim o zaman bunu sakın satılığa koyma, ben alıyorum dedim. Ve aldım.
Hı hı.
Şimdi M4 CS'i de hala satmaya çalışıyor.
Daha satamamış.
Daha satamadı. M4 CS'ten neden buna geçtim? M4 CS çok güzel bir araba.
Evet. Görünüş çok güzel bir araba.
Kesinlikle bir şey yok. Evet, çok güzel. Acayip ekstralarla geliyor. Ön kaputu GTS'ten gelmesi, karbon böyle içe göçüklü.
Hı hı.
Çok agresif duruyor.
Evet.
Bence BMW'nin bugüne kadar yaptığı en güzel bu 3-4 kasalarındaki agresif kasalarından biri kesinlikle. Tek nanay noktası sesiydi. Bu S55 motor sesi ya patlamış mısır garip bir şey yani.
Aynen. Sen bir de ona şey yaptın tabii. Üstünde oynadın da yani.
Yani aslında egzoz sistemine falan hiç oynamadım yani. Oynasam belki hani düzelir diyeceğim de yani.
O orijinal miydi? Aldığın gibi miydi?
Tabii orijinalde CS'de hiç bozmadım.
Ha, okey.
Çünkü onda tek parça egzoz var. Onu da kesmek istemedim mid pipe takıp. Bazıları çünkü dedi mid pipe'la düzeliyor falan. Yani düzeliyordur. Ben pek düzeleceğine inanmıyorum. Çünkü temeli arabanın motorunu cacık.
Onun kapıları güzeldi böyle.
Evet. Mesela aynen o kapılarının evet şeyli kapı kolu olmayışı böyle mandaldan çekme falan.
<laughs> Çok hafifti ya. Çok hafif bir arabaydı. İşte tık tık yapıyorsun böyle bildiğin ses geliyor. Tok tok tok.
Evet. Yani güzel arabaydı ama değer de kaybedeceğine inandım ve ben artık onun tam şu anda bu civarlar, bu zamanlarda maksimuma ulaştığına inanıyorum.
Hmm.
Tutmam elimde yani. Onu satarım. Zaten satacak da yakında satar büyük ihtimalle.
Senin herhalde koleksiyondaki en gelişmiş BMW'ydi yani yıl olarak böyle özellik olarak.
Evet.
Değil mi? Oydu yani ben daha görmedim yani.
En yeni oydu. Aynen en yeni oydu. Şimdi bu aralar biraz M4 CSL şey yapıyorum. G82 kasa M4 CSL'i kovalıyorum. O da ya acayip değer kaybediyor ya. CSL diyorsun, en özeli diyorsun. Şu an M4'ün yani BMW'nin en hızlı arabası CSL. 3 ay önce 160 bin dolara satıyorlardı. Arabaya da öyle yaslanmayalım lütfen. <laughs> Arabayı çizeceksin. Bunu da koy.
Bu özel bir araba. Buna yaslanmıyoruz.
Hiçbirine yaslamaman lazım. <laughs> Allah Allah. Adama bak ya.
Azar yedik ya, arabaya yaslanamıyoruz arkadaş.
<laughs> Evet, lütfen ona dikkat edin. Hatta <laughs>
Kaç para vermemiz lazım? <laughs>
Neyse senden para charge etmeyiz ya. Neyse M4 CSL ya 160 bin dolar falandı 3 ay önce, 4 ay önce, 6 ay diyelim.
Bu yeni kasası diye bahsediyorsun.
En yeni kasa, en yeni kasa.
Sen de yeni araba almazsın. Nereden geldi?
İşte CSL diye gaza geldik.
Ha.
Hani güzel müzel değerinde biraz daha korur diye. Şu an 135'leri alabiliyorsunuz. 1000 kilometre, 1000 mile'dakileri. Şimdi şeytan diyor ki ulan bir 6 ay daha bekle, 110'a al, 115'e al. Tabii hani o kadar hızlı artık düşmez ama bir düşüşteler.
Evet.
O yüzden M4 GTS tavsiye ederim. O daha biraz daha yani parasını kesinlikle daha iyi koruyacak. Çünkü dibe vurdu. Hatta biraz sekti. Borsa gibi.
Benim bir arkadaş var.
Dibe vurdu.
M8 aldı geçen sene.
Hı hı.
Ondan sonra bir sene içerisinde bayağı değer kaybetti.
Evet.
Sonra sattı, GT aldı.
Ne kadar kaybetti?
Söyledik biz bunları ama diğer videoda söyleyelim.
Evet.
Mercedes incelemesini de söyleyelim.
Evet. O arkadaşa peki yanındaki arkadaşı demedi mi hiç? Oğlum bak hani tamam sen bu yenisini seviyorsun, teknoloji seviyorsun ama hani %20 kaybedersin gibilerinden bence demiştir.
Dedi.
Dedi değil mi?
Dedi ama o kadar düşmesini beklemiyordu bence. Bekliyor muydu?
Yani diyen mi beklemiyordu? Oğlum demiş zaten.
Evet, bekliyor muydu?
Bekliyor ki demiş. Bence sen beklemiyordun, ona inanmadın.
Ben beklemiyordum, evet. İnandım da inanmak istemedim.
O kişiye inanmadın.
M8 ya şimdi binmek istedim arabaya, daha çok gaza geldim.
İnanmak istemedim. Evet. Bu arada parantez içinde söyleyeyim, bir M8 şeyleri var, deal'ları var. Buluyorum yani. 62 bin, 65 bin dolarlara M8 alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bedava o arabaya göre ki daha da ucuzlayacak. Hani şu an yine ben almam, 65 vermem yani.
Daha da ucuzlayacak.
Tabii 55 verilir. 55, 57.
Artık Camry ile böyle trading yapacaksın. Camry'yi vereceksin, M8'i alacaksın artık. O duruma düştü.
M6'ya bak işte, eski M6. Şu an 30 bin dolarlara alıyorsun. 10 silindirlisinden bahsetmiyorum.
Sıfırı 150K biliyorsun, 150 bin dolar.
Tabii.
Neyse konuyu çok yaydık <laughs> arkadaşlar.
Evet, konuyu çok yaydık.
Arabamız burada.
Arabamız burada. Asıl şimdi amaç bu. Bunu buraya çıkartmamın sebebi de hani aradaki birkaç tane farkı biraz sonra gösteririz.
Hı hı.
Ondan dolayı bunu getirdim. Bir de bu bildiğiniz gibi benim favorim. Neyse şeyde kalmıştık. M4 CS işte satıyoruz ve bu yerine geliyor diye. Bu yerine geldi. M4 CS garajdan gitti ama satılacak. Arabada bayağı bir ekstra var. Bir kere E92 kasalar, yani E90, E92 hepsi. Frenleri çok kötü.
Hı hı.
Arabanın freni yok gibi bir şey. Basıyorsun zor duruyor. Yani bir E60 M5 freni ya da E63 M6 freniyle alakası yok. M6 da orada duruyor arkada. Hatta gözüküyordur belki kamerada.
Evet.
Onların frenleri güzel. Yukarıda Allah var. Ama M3'lerin frenleri çok kötü. Zaten bilenler de bilir. O yüzden bunun bir önceki sahibi önlere Brembo'nun 6 piston, o sarıları görüyorsun ya, 6 piston Brembo frenler.
Hı hı.
Arkaya 4 piston frenleri koymuş. Araba daha iyi yol tutsun diye KW'nun bilmem ne bir modeli var. Yazıyordu aslında. Telefonda vardır.
Onu <laughs> video yazarız, video ekleriz onu.
Aynen. O modeli coilover var. Bayağı güzel bir coilover. Full ayarlı. Yani şey değil. Bu HW kitleri oluyor ya senin GT'ye şey.
Ayarlayabiliyorsun yani sürekli.
Evet yani full ayarlı yani.
Tek tek bir size'ında değil yani.
Amortisör ayarlıyorsun. Evet ondan var. Michelin Cup 2 lastikler var. Önde 265, arkalarda 295. Bayağı kalın ve etli duruyor.
Hı hı.
Jantları çok güzel bu arada.
Evet, BBS'in RIA modeli var. 18 inç. Yarış tarzı arabalarda genelde 18 inç kullanıyorlar. 19 inç kullanmıyorlar. Mesela bunda 19 inç var. O da ayrı bir şey. Onun dışında önüne baktığınızda farkı görürsünüz. GTS lipi var önünde.
Hı hı.
Yani M4, M3, pardon M4 değil M3. Bunun GTS'inin replika N-Tune diye bir markanın yaptığı, yine Avrupa'da çok bir markanın ön lipi var. Ayarlı, uzatabiliyorsunuz. Şuradan alttan ayarı var. Buradan uzatabiliyorsun. Bu normalde karbon. Adam bunu karbonu mata boyatmış ve üstünü kaplatmış. Karbon istememiş.
Hmm.
Daha orijinal dursun diye. Bence güzel yapmış. Arabayı kaliteli yapmış. Onun dışında arabanın içini full M Performance'ın orijinal karbon trimlerine çevirmiş. Zaten arabanın içinde başka bir şey yok. Işıkları beyaz yapmış. Challenge'ın X-Pipe'ı var. Sonda da Akrapovic egzoz var. Akrapovic ve 4 başlı egzozu titanyum. Sadece o başlıkların 4'ü 900 dolar mı 1000 dolar mı ne? Sadece başlıklar, yani şöyle titanyum parçalar.
Oo. Yani adam 6.000 7.000 dolar harcamış buna.
Sadece egzoza o kadar harcamış.
Evet. Akrapovic bir de ondan da.
Evet ya, ben Akrapovic'i insanlar ölürler, çok beğenirler falan. Ben Akrapovic'ci değilimdir.
Biliyoruz.
Almam, para verip hayatta almam. Çünkü o egzozun aynı görevi yapan çok güzel egzozlar var ve yarı fiyatlarını alabilirsiniz. Ve özellikle bu kasalarda Akrapovic çok sessiz. Biraz sonra çalıştırdığımda göreceksiniz. Diyeceksiniz ki abi arabadan ses gelmiyor. Arabadan giderken egzoz sesinden çok emme sesi geliyor. Şimdi ikisi de olunca aslında güzel. Çünkü bunda emme sesi hiç almıyorsun. Acayip bir egzoz var ve gürültülü.
Hı hı.
Hiç emme sesi yok giderken. Bunda da emme sesi acayip geliyor.
Emme sesi nasıl bir ses?
Bu 8 silindirden içeriden böyle havayı emme sesi hup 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 diye.
Ha, o sesten.
Evet, o ses geliyor. Bunda o sesi duyamıyorsun. Aslında bunda da geliyor ama komple kayboluyor. Filtre kiti olmamasına rağmen. Mesela buna bir filtre kiti özel karbondan böyle bir şeyler yapıyorlar. Bayağı pahalı. 3-4 bin dolar. Her yeri karbon oluyor. Uf, bir emme sesi geliyor onlarda. Arabayı tutarsam o emme şeyinden alabilirim. Ama arabayı satma ihtimalim var.
Bunu mu?
Evet.
Daha yeni aldın.
Aynen.
Yani benim için güzel video konusu çıkıyor kanala da. <laughs> Ne, bunu değiştirip ne alacaksın ki ya?
Evet işte bilmiyorum.
Benim anlamadığım zaten M3 vardı. Niye başka bir M3 aldın mesela?
Evet.
Bunu soracaklar.
Evet. Ya bu düz vitesi, 4 kapısı.
Ha, düz ol vitesten dolayı dört kapı.
Evet, 4 kapısı hiç yoktu bende. 4
Sen şu an alırken koleksiyon mantalitesiyle mi düşünüyorsun? Hep sürmek istediğin bir araba olduğu için mi alıyorsun? Yani hangi mantalitede alıyorsun?
İkisini birleştirip ikisi birleşiyor. Yani hem değer kaybetmesin hem de sevdiğim bir araba olsun.
Ha, ikisi de. Hem de sevdiğim bir araba olsun diyorsun.
Ya zaten bu en çok sevdiklerimden. Çok kullanamıyorum. Artık bu koleksiyon şeyine girdi.
Mil koymamak için değil mi?
Aynen, hani zarar görmesin diye. Hem mil görmesin, önüne taş gelmesin, osu busu. Yani az kullanıyorum. Kullanıyorum tabii ki.
Araba ama çok güzel ya.
Az kullanıyorum.
Baksan rengine falan filan. Ya hiçbir çiziği yok, bir şey yok.
Tabii mesela boyası bak ne kadar kaliteli. Sen daha demin çizdin şurayı ama.
Yani <laughs> üstüne bile kimse oturmuyor arkadaşlar. Sürekli kapalı garajda üstünde şey var.
Evet. Bunun da boyası çok güzel ama.
Evet.
Bunda da hiç hata yok. Yani bir tane hata yani zor bulursun.
Yani yılına göre çok güzel tabii kondisyonu.
Tabii bulamazsın yani hata, ben sana söyleyeyim. Senin GT'nden daha iyi boyası. Senin 2020 model GT'nden daha iyi.
Batı da orada arkadaşlar.
Aynen bak.
Gülüyor orada.
<laughs>
GT'den boyası daha iyi deyince. Öyle değil mi ama? Doğrudur. Bak doğrudur. Oğlum korkma. Şey, <laughs> BMW daha iyi. Neyse şimdi GT'yi şey yapmayalım. O morali bozulmasın. <laughs> Ama onu da yapacağız canım.
Hayır, onu karıştırmayalım, onu karıştırmayalım.
Parlatacağız onu da. Değil mi? Parlatmak istiyorsun.
Yani olabilir.
Evet.
İlk önce bir basalım da daha basamadık.
Aynen. O da
Detaylar var arkadaşlar. O arabayla alakalı her şeyi konuşacağız. Şimdi M3'teyiz abi.
evet, onu da yapacağız. Vallahi onun dışında
Başka istersen motoru açalım, içini gösterelim. Bir POV kamerayı takalım, bir gezelim şurada.
evet, daha onları göstereceğiz. Aynen onu yapacağız. Başka bununla farkını şey yapıyorum. Asıl ama makine bu tabii. Yani
Sen hangisinden daha çok zevk alıyorsun bindiğin zaman? Bu değil mi?
bu hiç benim bunda şeyim yok. Rakibi yok bende yani.
Sen bu arabanın şu an market değeri kaç?
Vallahi 70'ten 65'ten başlar 250'ye kadar gider. Mile'ına bağlı. Mesela çok düşük mile'dası vardı bir tane. Kaçtı ya? Böyle 500 mile'da mı ne vardı? 6 ay önce sattı 240 bin dolara.
Uf, uf.
Hatta resmini bulursam koyalım onu.
Sana teklif geldi geçen gün.
Evet, sevdiğim bir arkadaşım, genç bir arkadaş almak istediğini söyledi. Satmam dedim. Yani aslında her şey satılıktır tabii doğru paraya da. Ama hani ben bunu satıp ne alacağım yerine?
Ne alabilirim diyorsun.
Yani bunun aynısını almak istersem üstüne daha da fazla para koymam lazım. Düşük mile'lısını mesela alacak olsam.
Aha.
Yani ileride belki yapılır. Şimdi yapmam çok istemiyorum açıkçası satmak. Bir de bildiğim bir araba. 4 yıldır, 4 yılı geçti. 4 yıldır ben de tuttum. Bugüne kadar hayatımdaki en uzun araba.
Tabii. Normalde sen 4 yıl bir araba tutmazsın.
Evet, hayatta tutmam. Hani bunu tutuyorum.
Kanalı takip edenler bilir.
Evet, bile değiştiriyoruz. Yani bunu bile değiştirmeye şey yapıyorum.
Yeni araba inceliyoruz. <laughs> Yeni arabanın değişeceğini öğreniyorum videoda.
Evet, sana bahsetmiştim ama ya belki değiştiririm falan demiştim.
Evet, aynen çıtlatmıştın. Efsane açalım, Tesla alalım. Model S Plaid indirime girdi.
Tesla mı dedin?
Amerika marketinde en büyük crash'ı oldu.
Tesla.
Evet. Sen Plaid'i seviyordun ama.
Tesla. Yani işte yani hızlı diye güzel. Ya sen alsan binerim yanına da para vermem yani Tesla'ya. Ya Tesla'ya şöyle verilir aslında. Hani böyle ikinci araba olarak arabacısındır. Zaten garajında uçaklı araban vardır.
Evet.
Sonra gidersin az paradan cebine kalsın diye benzine para vermemek için gidersin alırsın Tesla
Evet. Ama şu an alma sebebi crash'tan dolayı diyorum. 120'den kaça düştü araba?
89'a.
Çok büyük bir düşüş.
120 miydi yoksa 120'den daha mı fazlaydı? Ben bilmiyorum.
Yüzde de bulunuyordu. Yüzde de bulunuyordu.
Sıfırı. Ben sıfırından bahsediyorum.
Sıfırı bilmiyorum. Sıfırını bilmiyorum. Ben hep ikinci el baktığım için.
Bence 120'den ucuza değildir.
Yok, 120'den ucuza lira sıfırsa.
Batı Tesla plate'ler kaç paraydı?
Abi çok düştü onlar. 75-80'e var şu an.
Sıfırı 89 oldu. Yeni Tesla fiyatı düşürdü de sıfırları ne kadardı mesela bir yıl önce ilk çıktığında?
Yani 110 falan sanırım.
110 falan mı?
Güzel.
Şimdi 89'a düştü.
Şaka yapıyorum.
Sıfır. Tesla'dan alabiliyorsun.
Ve o araba böyle 900 beygir bir araba gibi gidiyor yani.
Evet.
Tabii. Zaten beygiri kaç?
Evet, çok fena. Çok hızlı.
Bir bayağı
100-200 4,5 saniye falan.
Evet.
alalım bir tane. <laughs> Onun dışında aslında bunu özel çekmek lazım da hemen de yine size biraz bahsedeyim. Bu dünyada 200 adet var. 200 adetin tahminlerime göre hani rakamlar oynayabilir. 200 oynamaz kesinlikle. 200 ya da 201'dir. Belki Bmw kendine bir tane Yapmıştır ama halka 200 tane verdi. 50 tanesi araştırmalarıma göre 50 tanesi düz vites, 150 tanesi double clutch. Bu double clutch olanı. Düz vitesi tabii ki çok daha fazla para ediyor. Yani iki araba aynı olsun, aynı kondisyonda, aynı özelliklerde biri düz vitesse kesinlikle fiyatı yani çok temizinde ben size söyleyeyim. Biri 0 250'ye satıyorsa çift kavramalı debriyajlı olanı şanzımanlısı 220-230'lara satar. O kadar fark eder ve alırken sıfır sen double clutch'a daha fazla para verirsin. Yani ucuza alabilirsin aslında düz vitesi ama ileride düz vitesi daha iyi para ediyor. Mesela bu düz vites. Adam çok ucuza almış bunu ama şu an en pahalılarından biri. Ha bana da sorarsanız bu arada çoğu kişi soruyor. Abi sence düz vitesi mi güzel, double clutch'ı mı güzel? Bence E92 ya da E90 bu tarz M3 alacaksanız ben otomatik vitesten yanayım. Double clutch'tan. Şimdi bütün manuelciler hani ağlayacak, moraller bozuldu, yıkıldık. Abi nasıl manuele sen kötü dersin? Kötü demiyorum. Ama bu arabadaki zevk double clutch'la çıkıyor. Çünkü sen orada downshift'i yapınca o diye bağırması, tamam bununla da yaparsın ayağınla falan ama aynı olmuyor. Şanzıman aralıkları, şanzımanı buna göre daha farklı. Sanki fabrika, sanki değil, hatta ben öyle bir şey okumuştum. BMW engineer'ları diyor motoru bu şanzıman için yapmışlar. Double clutch şanzıman için yapmışlar. Mesela M5 de aynen öyle. E60 M5 manueli çok daha fazla para ediyor ama o kadar zevkli değil. Bende vardı.
Hı hı.
Dünyada sayılıydı.
Bu benim kullandığım.
Evet, aynen senin kullandığın.
Manuel araba öğreniyorum videosundaki.
Aynen. SMG 3 olanı aslında motor SMG 3 için yapılmış. Yani araba onunla daha güzel, daha keyifli. Ama tabii ki bu benim keyif almam ya da başkasının o piyasa değerini etkilemiyor. Piyasa değeri otomatikman hemen diyor ki ya bu düz vitesse çok daha fazla para ediyor diyor. Ona da yapacak bir şey yok. Hani ben istediğim kadar otomatik vitesini tercih edeyim fark etmez. 6 viteslisi yani bu çok daha fazla para ediyor. Tabii ki aynı olmaları lazım. Yoksa bunun ikisini de karıştırmayın. Yani bunun ikisine bakarsak bu çok daha değerli buna göre. Bu biraz daha yani böyle tam hastasını bulman lazım bunu. Buna değer verecek. Çünkü adam diyor ki bana ya sunroofsuz Bmw mi olur diyor. Ya sen bunu zaten dediğin an hani sen oradan eleniyorsun, anladın mı? Sen hani hemen bir anda farklı bir gruba geliyorsun. Burada sunroofsuzlar takılıyor. <laughs> Burada sunrooflu alan adam diyor ki ya bunun işte ne bileyim şeyi yok diyor. İşte koltuğu deri döşeme değil diyor. Ben deri döşeme isterim diyor. Okey sen deri döşeme, çekil. Anladın mı? Sen yine o ucuzcu sayfadasın. Yani farklısın. Onu alabilirsin. Ha bu arada bunların bir de en büyük değerlenme, en değerli olanları da içi ekransız olanlar arkadaşlar. Bu içi ekranlı. Yani CIC sistemi ekranıyla geliyor. Bence çok güzel. Hani eskimesine rağmen gayet teknolojik duruyor. Bu ekransız modeli. Yani bunlara Amerika'da single hump diyorlar. O da değeri acayip etkiliyor. Yani çok komik. Arabada ekran yok. Değeri daha da fazla.
Evet.
Ekranlı Biraz daha ucuz. Onun da mantığı ekranlar eskidiği için ileride çok outdated oluyor. Yani eskimiş kalıyor.
Evet.
İnsanlar onu orada görmek istemiyor. Mesela E60 M5 gibi.
Mantıklı bence.
Evet. Kendin onu sonra upgrade edebilirsin. Apple sistemleri falan takarsın. Çok ucuz oluyor ama tabii ki bunu hastaları orijinallerini bozmamak için hiç onunla da deal etmek istemiyorlar. Diyorlar ki bana düzünü ver arkadaş. Onlar daha da değerli. Yani bu arabanın spesifik olarak bir artı değerinin olması da içinde hiçbir şekilde ekran olmayışı, düz oluşu. Şimdi ben kafama takayım. Biraz detaylara girelim kafamdaki şeyle. Evet beyler, şimdi dıştan bir size göstereyim. Burada daha demin bahsettiğim ön lipin kendisi. Bu GTS N2'nun yaptığı GTS replika lipi. Buradan ayarlı. İsterseniz alttaki ayarlarından vidaları boşaltıp bunları öne arkaya çekebiliyorsunuz. Aynı GTS lipi, yani bu arabanın GTS'inden gelen lipi. Rengimiz Le Mans mavisi. Kondisyonu acayip güzel. Yani hatası çok az. Şimdi şuraları göstermek istiyorum size. Brembo'nun 6 piston, biraz kirlenmiş 6 piston önlerde fren kiti. BBS'in jantları. Daha demin dediğim gibi RIA modeli. Çok güzel. Cup 2 lastikler inanılmaz yol tutuyor. 265, 35 yanak 18 jantlar var. Arkaya şöyle geldiğimizde arkada da 4 piston aynı jantlar 295 30 18 var. Yine Michelin'in aynı lastikler. Lastiklerden bir tanesinin kondisyonu kötü. Onu değiştirmemiz gerekiyor. BMW'nin orijinal OEM karbon kanadı var. Aynı şekilde onda da vardı. Akrapovic'in egzozları. Daha demin Okan'a dediğim işte dördü çok pahalı, adam almış manyak, hayatta para verilmez. Akrapovic egzoz uçları ve şuraya kadar Akrapovic egzoz sistemi var. Onun dışında coilover'ından bahsettik. Arabanın altında bazı kule gergileri var. Yol tutması için yapılmış. Şimdi içini göstereyim size. Koltuklar daha demin bahsettiğimiz gibi elektronik koltuk değil, elle ayar yapılan koltuk. İçi full karbon. Bu fabrikadan tabii kesinlikle böyle gelmiyor. Özellikle dört kapılarda hayatta yok. Bu adam sonradan almış. Buraya koltuk kolunu dayama kısmını değiştirmiş. Alkantara yapmış. Sanırım GTS'ten gelme, yani replika, orijinal değil. Şunlar alkantara. Şu da sıcaktan, Florida'nın sıcağından bu kavladı. Aslında bu bunun gibiydi. Aynı şekildeydi. Bunu da ben yenisini aldım. Şu an içeride. Bunu da takmam lazım zaten. Bu değişecek. İçinde gördüğünüz gibi ekran yok. Düz vites. O çok özel yapıyor arabayı daha da. Arkasına baktığımızda buralarda karbon ve başka bir şey yok. Burada arabanın ön şeyi var. Rüzgarlık diyorum ya. Güneş koruyucusu var. Orijinal BMW'nin. Arkaya kimse oturmamış gibi. Tertemiz.
Yolcu tarafı böyleydi. Şey tarafına bakalım. Evet, yine yan taraf böyle karbon. Burası karbon, burası kavlamadı, orası kavladı. Burada direksiyon var. Direksiyon orijinal BMW'nin M performansını yaptığı değil, aftermarket bir direksiyon. Tamam, bu paspasımız biraz kirlenmiş, buralar kötü olmuş. Buraları adam değiştirmiş. Bu da aftermarket. Bunun markasını unuttum. O da vardı elimde. Ya bunu da değiştirmek lazım. Bu kadar temiz arabaya şu yakışmıyor yani. Burası böyle soyulmuş. Onu geçelim. Bu arada küçük bir bilgi. 4 kapı M3'ün arkası kupesine göre daha geniş arkadaşlar. 1 inç, yani şu kadar falan daha geniş. Arkadan baktığınızda bu daha tombul duruyor. Motoru bir göstereyim size. Araba tamamen orijinal. Bu arada bu arabanın yatakları da yapılmış. Bütün bakımları full. Yatakları falan değişmiş. Coilover'ları burada görüyorsunuz. Burada bir sürü ayarları var. KW falan. Onun dışında orijinal. O karbon dediğim emme sesini yapan şeydi. Bura komple karbon oluyor içim içi. Bura karbon, şura karbon oluyor. Bayağı pahalı yani. Tuzlu o kadar para verilir mi bilmiyorum. Ama güzel olur gibime geliyor bence takılsa. Burada da işte boyasını görüyorsunuz. Kodunu Le Mans Blue. Kapatalım. Bu araba böyle. Çok trafik var ya.
Bayağı gazlıyorsun ha.
Yetişemedim.
Evet.
160'la yetişemedim.
Şeffaf.
Hadi basalım.
Hadi.
Benzini bitmiş. Kızdı. Benzinimiz bitik. M3 aslında böyle aşırı yakmıyor ama şey de değil. Yani az yakan da bir araba değil tabi. Ama bir M6 gibi olamaz. M6 10 silindir yani inanılmaz yakıyor. Daha ne kadar yakabilir diyorsun. Daha da yakıyor. Bunlar nereye kayboldu? Bunlar düz gittiler. Evet, şimdi gazladım. Buraya park ettim. Araba böyle çok gazladığınız zamanlarda hemen kapatmasanız daha iyi. Araba biraz kendi kendine çalışsın ve soğusun. Ondan sonra kapatırız. Batı da geldi.
Şimdi soralım. Arkamda gaz kesmiş mi kesmemiş mi? Bence kesti gibi. Çünkü baktım bayağı hani dibimdeydi ve sanki yaklaşıyor çekiyor gibiydi, bakalım.
Hep böyle gittik biliyor musun?
Arkamda gaz kestin mi?
Yok. Hep full tapa gaz geldim ve böyle gittik. Aynı gittik yani.
Ben sanki arkamda gaz kestin diye anladım.
Yo yo hayır. Kesmedim.
Evet ama çokça kalsın. Bir de basıyorsun. Kimden öğrendin acaba?
Abi öyle. Ben duydum yani.
Kimden öğrendin acaba?
Ben kötü şeyler duydum. O yüzden riske atmak istemedim.
Okan beğendin mi 7'yi? Güzel değil mi?
Arabanın koltukları acayip rahat.
Acayip rahat.
Yani GT'ye biniyorsun ya böyle, yani sanki koltuğa oturmuyormuşsun, tabureye oturuyormuşsun gibi hissediyorsun.
Tabii. Ama bu tabii şimdi 7 serisi yani. Hani en tapı.
Ama emekten de iyi.
İşte 7 serisi. <laughs> Neyse arabayı kapatayım.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. M3'ü inceledik. Hangi özelliği var, nesi var, nesi yok. Kan abimiz anlattı, bastık falan. Güzel bir video oldu bence.
Bence de güzel oldu.
Açıklayıcı oldu yani. Bayağı uzun da bir video oldu.
Evet, bilgilendirdik.
Artık aynen.
Yani mantıklı şeyler söyledik.
Amerika'da M3 almak isteyenlere güzel bir rehber oldu aslında.
Aa tabii aslında ben o M3 almak isteyenler bana ulaşırsa ben onlara bütün <laughs> detayları anlatırım. Hani A'dan Z'ye.
Arabayı da satalım. Arabayı hazır varsa tanıttık satarız yani.
Yani satma belki olabilir. Hani A'dan Z'ye anlatırım her şeyi. E92 M3 ile ilgili zın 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 her şeyi detaylı bilgi veririz.
Şimdi sonraki videolarda arkadaşlar GT incelemesi var. Onun dışında arkada bilmiyorum şu an gözükmüyor galiba ama 760 var.
Aynen.
Yeni Bmw. Bizim kanalda çok yeni Bmw görmezsiniz ama güzel olur yani onun incelemesini biz biraz baktık. Teknolojik olduğu için herhalde ben daha fazla konuşurum o videolarda.
Evet, Okan bayağı sevdi onu.
Sevdiğim muhabbetler.
Oo.
<laughs> Bayılırım, bayılırım.
<laughs>
En sevdiğim şeyler böyle yeni BMW'lerin teknolojisi, bir de şimdi emekli alışkın olduğum için bazı özelliklere. Onun üst kısmını görünce daha farklı, daha güzel özelliklerini görünce bu arabada ki gördük.
Evet.
Çok güzel özellikler var, geliyor arkadaşlar.
İnşallah şimdi GT ile geliriz karşınıza.
Evet.
GT ile çıkarız. GT'de biraz ufak problemler oldu. Arabayla ilgili problem değildi. Takacağımız parçalarla ilgili problemler oldu.
Evet.
Yoksa araba sağlam maşallah var.
Belki çözülür haftaya, bakalım.
İnşallah onu ben de artık çözmek istiyorum. Çünkü araba çok güzelleşiyor. Bazı şeylerini değiştirdik. Şimdiden bile çok güzel oldu. Daha da güzel olacak.
Evet.
İnşallah bir sonraki videoda onunla karşınıza çıkarız. O olmazsa artık başka bir arabayla çıkacağız.
Yani belli olmaz. Kan abimiz sürekli araba değiştirdiği için yani bir bakmışsınız M3 gitmiş. Tesla falan gelir belki.
Ya test test. Şimdi bana şey yapacaksın.
<laughs> Ya test edemiyoruz.
<laughs> Beni gaza getiriyor ya.
Test edemiyoruz. Tesla almıyoruz.
Kasti yapıyorsun. Beni gaza getirmek için ben gaza gelmeyeceğim ama.
Evet. Ya bilerek söylemedin, istediğim bir kelime vardı.
<laughs>
Ona türlü söylemedin o yüzden. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ilerleyen videolarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, görüşmek üzere. Bay bay.